Merhaba arkadaşlar. Bugünkü koronavirüs tablosuna göre okullardaki son değerlendirmeyi yapacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü vaka sayısına baktığımızda toplamda yirmi sekiz bin beş yüz kişiye bugün itibariyle vaka tanısı konuldu ve üç yüz elli yedi bin yüz altmış yedi kişi ise test yaptırdı. iki yüz on iki kişiden de üzen haber geldi. Baktığımızda bugünkü tablo hala tedirgin edici ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yeni vakalar içinde gençlerin oranı artış göstermeye devam ediyor. Umulanın aksine üniversite öğrencilerimiz arasında aşılanma oranı düşük dedi. Sağlıklı bir eğitim ortamı için gençlerimiz aşılarını aksatmadan yaptırmalı dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Peki e, uzmanlar bu konu hakkında ne diyor? Eğer ki biz vaka sayılarımızda hızlı bir düşüş, yani çubuğun çok ciddi bir şekilde aşağı inmesini göremezsek, bu da ne anlama geliyor? yirmi sekiz bin, otuz bin rakamlardan on beş bin lira, on dört bin lira bir düşüş yaşayamazsak bu da e, gerçekten önümüzdeki dönemde yeni bir dalgalanmanın habercisi diyor uzmanlar, profesör doktorlar yaptığı açıklamalarda. Eğer ki biz bu şekilde, yani düz bir çizgiyle devam edersek önümüzdeki günlerde kış aylarının da gelmesiyle beraber durumun daha kötü ve zorlaşacağını belirtti uzmanlar. Çünkü e, gripin de çıkmasıyla beraber bazı zaman grip ile koronavirüs ayırt edilemiyor. O nedenden dolayı vaka sayılarında yüksek çıkma ihtimali göz önünde bulundurulduğu için üst solunum yolu enfeksiyonları ile beraber vaka sayılarının kış aylarında daha da artma ihtimali üzerinde duruyor. Bu da yeni dalgalara yol açabilir diyor uzmanlar. Eğer ki sabretmezsek yeniden kapanmalar ve kısıtlamalar da söz konusu olabilir diyor uzmanlar. Bu da tabii ki okulların uzaktan eğitime geçme ihtimalini daha da yükseltiyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.